Bilgi ve birikimiyle Türkiye'nin sayılı okullarından birisidir Adana Erkek Lisesi. Vefa Lisesi, Galatasaray Lisesi, Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi'nden sonra önemsenmiş, bu okullardan sonra gelen hatırı sayılır, tarihe mal olmuş bir lisedir Adana Erkek Lisesi. Bizim okuduğumuz yıllarda, ki ben 69 mezunuyum, sadece erkekler okurdu. Erkek Lisesi adı da buradan geliyor ama daha sonraki yıllarda sanıyorum 1980'lerden itibaren yanılmıyorsam kızlar da alındı. Bugün kız erkek birlikte Anadolu Lisesi adı altında ayrı bir okul olarak, lise olarak ayrı bir okul altında faaliyet gösteriyor. Aynı zamanda Adana Erkek Lisesi'nin içerisinde de bir Milli Eğitim Müzesi var. Milli Eğitim'de kullanılan, okulların kullandıkları eğitim araçları, efendim ne yazılı, görsel ne varsa burada Milli Eğitim Müzesi'nde sergileniyor. Bu da Adana için güzel bir hizmet oldu. Adana Erkek Lisesi gerçekten efsane bir okul. Yani Adana sanatına hizmet eden, efendim edebiyatçı, asker, sanatkar, ressam, karikatürist, gazeteci, tiyatrocu birçok insan bu okulda yetişmiştir. Bu okulda izlerini bırakmıştır. Adana kültürü içerisinde önemli yeri olan bu isimlerden birkaç tanesini saymak istiyorum. Şair yazar Hasan Hüseyin Korkmazgil, siyasetçi Aytaç Durak, ses sanatçısı Hakkı Bulut, sinema aktörleri Yılmaz Güney, Nihat Ziyalan, yazar İlhan Selçuk, karikatürist Turhan Selçuk, ses sanatçısı Recep Bilginer, Faruk Tınaz, yazar Demirtaş Ceyhun, sunucu Mesut Mertcan, tiyatro sanatçısı Ercan Kont, Gazanfer Ündüz, Ruhi Su, Murat Kekilli, Ali Özgentürk, Bülent Habora ve diğerleri. Elbette bu saydığımız değerlerin dışında tutamadığımız değerler de var. Dünya edebiyatında tanınmışlık derecesi yüksek bir Yaşar Kemal'imiz var. Efendim bir Orhan Kemal'imiz var. Bir Muzaffer İzgü'müz var. Biz Adana'nın tarihi Taş Köprüsü'ne <clears throat> çıktığımızda şöyle Seyhan'a nazır durur. Orada karıncanın su içtiği göze bakar, Yaşar Kemal'i anımsarız.
Adana'nın o nefes aldırmaz sıcağı tepemizden bedenimize işledikçe Yaşar Kemal'in sarı sıcak hikayelerini hatırlarız. Efendim bir haksızlıkla karşılaştığımızda haksızlığa karşı bir direnç aklımıza geldiğinde Eşkıya Mehmet'i hatırlarız. İnce Mehmet aklımıza gelir. Efendim şöyle Ceyhan yoluna doğru saptığımızda eski hapishanenin duvarlarına bir bakarız. Dışarıya sarkmış, ara sıra güvercinlerin konduğu demir parmaklıklı küçük pencereciklere baktığımızda Orhan Kemal'in 72. koğuşunu hatırlarız. Muzaffer İzgü'yü hatırlarız. Seyhan Nehri'nin kenarlarında efendim gezinen, çocukluğunu İnkılap İlkokulu'nda geçiren Takınyalı Hoca dediğimiz Muzaffer İzgü'yü hatırlarız. Hergele yoluna girdiğimiz zaman ki Adana Hergele yoluyla özdeşleşmiş bir şehirdir. Hergele yolunda Halodayı'nın öküzlerini sürerken Muzaffer İzgü'yü hatırlarız. Demirtaş Ceyhun'u hatırlarız. Ve her metrekaresinde bir öykü olan Çukurova topraklarının bereketiyle birlikte o sıcak, sevecen, kalbi temiz, onurlu, gururlu insanlarını hatırlarız. Hikayelerin her birinde kahraman olarak.